Niyazi? Ne yapıyorsun?
İyiyim tamam abi. Ne yapayım be? Çok iyiyim hem de.
Allah tavuk gibi bütün mahalleyi öpe öpe geçmişsin, haberini aldım. Hayırdır? Ne oldu bakayım söyle hadi.
Vallahi hiç kimseye söylemiyorum Sami abi. Nazar değsin istemiyorum çünkü.
Aa, yoksa bir yerlerden sana böyle ikramiye ikramiye para gibi bir şey mi çıktı? Neden dersen sen anca sadece o, o kadar çok şey paraya sevinirsin ondan.
Sami abi.
Evet.
Senin yerin ayrı tabii. Sana söyleyeyim. Ben evleniyorum Sami abi.
Evleniyor mu?
Evet.
Hadi be, kiminle?
Göreceksin, göreceksin. Yakın zamanda göreceksin.
Ya Niyazi vallahi sabah sabah geli bak. Acayip güldürdü beni ha. Hadi buradan be. Vallahi ben hiç inanmam. Gözümle görsem inanmam. Dünyada hiçbir tane kız senin bu evlenme teklifini kabul etmez. Allah gene güldürdü ha.
Etti be. Etti. Etti işte. Çatladı pıtla. He. Bu arada Sami Bey, lütfen benim şu hesabımı çıkartır mısınız? Bir ödeme yapmam söz konusu da.
Ne demek be? Niye? Para mı vereceksin sen bana?
Evet. Niye şaşırıyorsun ki? Yalnız faturamı da istiyorum. Çünkü sene sonunda vergi iadesi alacağım Sami abi.
Ha, bundan vergi şeysini alacağım diye bana para vereceksin yani.
Alacağım tabii Sami abi. En doğal hakkım. Devlet para ödüyorsa niye almayayım ki canım?
Yani Niyazi, ıvırı bana şey yap. Öbürü eziyet, ıvırı sıkıntı. Tamam. Ha.
Teşekkürler Sami Bey.
Yok, ne yapıyorsun?
Parası ne değil mi canım? Allah Allah.
Ha.
Kaç para bunlar?
Ha. Tamam, parası inansa o zaman... Tamam, on tanesi beş lira. On tanesi beş lira.
Tamam. Faturasını isterim ama ha.
Fatura mı? Ya beş lira şey için fatura mı keseceğim ben şimdi sana?
Sami Bey. Keseceksiniz tabii. Keseceksiniz.
Ya tamam, tamam. Yarın yediklerine beraber onu, onu da üzerine eklerim. Hepsini toptan şey yaparım ben sana, hadi.
O ne ya? Alışveriş bugün. Faturası yarın. Olur mu kardeşim? Bugün ödeyeceksin ya. Bugün keseceksin.
Hadi be. Üç, üç kuruş para verdim ona. Şey yaptın. Ahkam kesiyor bana. Ahkam kesiyor. Aylar sen daha kadar borcunu ödeme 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 biriktir. Ondan sonra üç kuruş bir şey at oraya. E ben fatura ver bakayım. Tamam vermiyorum. Koy o şekerleri oraya. Şekerleri koy yerine. Şeker de vermiyorum.
Hı, vermiyorsun ha?
Vermiyorum.
Allah o kadar sin... Evlilik arifesindeyim. Sakin olmam gerekiyor. Vallahi var ya seni gider vergi dairesine şikayet ederim.
Ulan şey.
Vergi kaçıyor derim. Ne biçim insansın sen? Kaç, kaçıyorsun kardeşim.
Şikayet ederim lan!
Ayıp hala.